Öf, kaptan klima bir şey aç, bunaldım ya.
Açamayırım çünkü klima bozuk.
Ne oldu enişte, niye bunaldın? Niye mi bunaldım? Görmüyor musun yanımdaki garip baldırlarını yorgan gibi üzerime kapat. O bakla çubuğu seni. Çalı gibi bataysın var, ben bir şey değilim mi? Tövbe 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 diyeceğim bir şey. Bizim köyde bu kadar dönüm yok. Ya git. O benim para üstü var idi.
Patlama teyze, vereceğim. Açıcık oturayım.
Yok oturma ya, ucağı şu an. Görmüyor musun oturuyu da?
E o zaman verdiğim para yaksuk.
E patlama verir yok.
Kaptan palama kapıya bir şey aç ya, kokudan paylaşacağım burada ya. Ula bunları da anlamayırım. Veriyle üç beş lira para hemen arabayı sahipleniyla. O ne aç bunu kapat ya.
Öyle habit olmuş Kemuk Hastanesi'ne gideyim da. Kemuk mu? Ne mu neye gideyim? Ne mu ne? Daha hastanenin adını diyemeye Kemuk diye ya.
<laughs> Enişte Allah bile var ya, bu ne ne numune değildi la.
Uuu kötümün kenarlarına bak. Konuşan istavritler sizi. Başımıza kelime filozofi gezedirler. Öyle nemune de bakarlar mı beni?
Ne bileyim teyze, ben ortopedi doktoru muyum ya?
O bu arada bir şey sorulmay ya. Kaptan müsait bir yerde.
Ula iyice kafayı yedi. Biri doktor sorar, biri müsait yer sorar. Ne bileyim nerede müsait yer var.
Ula müsait yerde değilsin adama. La oğlum cümlenin devamı nerede? Müsait yerde indir bizi kaptan. Lama gibi fırlat bizi, at bizi, kurtar bizi.
Havayla tesanıza ya.